Arangül Plastik olarak tesisat sistemlerinde hem sızdırmazlık hem de filtreleme imkanı sunan şeffaf filtreli manşonlarımızın doğru montajını bu videoda adım adım anlatıyoruz. Şeffaf filtreli manşonlar hat içerisinden geçen suyu veya akışkanı filtrelerken şeffaf gövdesi sayesinde filtrenin durumunun kolayca gözle kontrol edilmesini sağlar. Bu videoda örnek olarak otuz iki milimetrelik şeffaf filtreli manşonun montajını göstereceğiz. Şimdi şeffaf filtreli manşonumuzun parçalarını tanıyalım. Manşon, kapak, pul, ring, O-ring, gövde, somun ve şeffaf filtre bölümünden oluşmaktadır. Montaja başlamadan önce boru uçlarının temiz, kuru ve pürüzsüz olduğundan emin olun. Kesim yüzeyi mutlaka düz olmalı, çapak veya pürüz kalmamalıdır. Sağlıklı bir montaj için boru ucunu düzeltmek ve pürüzleri gidermek amacıyla tıraş işlemi yapmamız gerekir. Bunun için Arangül tıraş aparatını kullanıyoruz. Aparatı borunun ucuna yerleştirip hafif bir baskı uygulayarak saat yönünde birkaç tur çeviriyoruz. Bu işlem borunun kesim yüzeyini düzleştirir ve kenarlarda kalan çapakları tamamen temizler. Tıraş işlemi tamamlandığında boru ucu pürüzsüz ve montaja hazır hale gelir. Görüldüğü gibi tıraş aparatı hem kullanım kolaylığı sağlar hem de düzgün bir montaj yüzeyi elde etmemize yardımcı olur. Boru ucunu hazırladık. Şimdi montaj aşamasına geçelim. Öncelikle kapağı boruya geçiriyoruz. Ardından ringi takıyoruz. Daha sonra pulu yerleştiriyoruz. Şimdi sıra O-ring'de. O-ringi borunun ucuna dikkatlice takıyoruz. Son olarak somunu gövde üzerine yerleştiriyoruz. Ardından gövdeyi montajlayabiliriz. Gövdeyi boruya hafif bir güç uygulayarak yerleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta gövdenin boruya tam düz bir şekilde oturmasıdır. Gövdenin tam oturduğundan emin olduktan sonra O-ring kontrolünü yapıyoruz ve pulu gövdeye doğru yerleştiriyoruz. Ardından ringi ve kapağı gövdeye doğru çekiyoruz ve kapağı elimizle dikkatli bir şekilde sıkıyoruz. Bu aşamada kapak rahat bir şekilde dönmelidir. Kapağı elimizle sıkı bir şekilde sıktıktan sonra montajı tamamlıyoruz. Şimdi sıra filtre gövdesinin montajında. Filtre üzerinde gövde ile sızdırmazlığı sağlayan bir O-ring bulunmaktadır. O-ringin filtre üzerinde düzgün şekilde durduğunu kontrol ediyoruz ve filtreyi ürünün gövdesine yerleştiriyoruz. Daha önce taktığımız somunu çevirerek filtreyi sabitliyoruz. Aynı adımları manşonun diğer tarafı için de uygulayabiliriz.
Montaj tamamlandıktan sonra tesisata su vererek filtreli manşonun sızdırmazlığını kontrol ediyoruz. Şeffaf filtreli manşonlar tesisat sistemlerinde akışkan içerisindeki katı parçacıkları süzerek hem sistemin verimli çalışmasını sağlar hem de ekipmanların ömrünü uzatır. Şeffaf gövde yapısı sayesinde filtrenin durumu kolayca gözlemlenebilir ve bakım ihtiyacı hızlı bir şekilde tespit edilebilir. En yaygın kullanım alanlarının başında tarımsal sulama sistemleri gelir. Sulama hatlarında boru içerisinden geçebilecek kum, çamur, tortu ve diğer katı maddeler damlatıcı, yağmurlama başlığı ve sulama uçlarında tıkanmalara neden olabilir. Şeffaf filtreli manşon bu katı maddeleri süzerek sulama sisteminin kesintisiz çalışmasını sağlar ve bakım ihtiyacını önemli ölçüde azaltır. Şeffaf filtreli manşonlar bahçe sulama, sera sistemleri ve peyzaj uygulamalarında da güvenle kullanılır. Özellikle açık alanlarda kullanılan su kaynaklarında bulunabilecek yabancı maddelerin sistem içerisine girmesini engelleyerek ekipmanların korunmasına yardımcı olur. Bir diğer önemli kullanım alanı ise suyla çalışan endüstriyel makineler ve üretim hatlarıdır. Soğutma sistemleri, yıkama hatları ve proses suyu kullanılan makinelerde su içerisindeki partiküller zamanla valflerde, pompa iç aksamlarında ve hassas mekanik parçalarda aşınmaya veya arızalara yol açabilir. Şeffaf filtreli manşon bu partikülleri süzerek sistem güvenliğini artırır ve plansız duruşların önüne geçilmesine katkı sağlar. Şeffaf filtreli manşonlar ayrıca tesisat altyapılarında, pompa giriş hatlarında ve su besleme sistemlerinde de kullanılır. Pompa öncesinde konumlandırıldığında pompanın zarar görmesini önler ve sistemin daha stabil çalışmasına yardımcı olur. Endüstriyel ve tarımsal kullanımın yanı sıra depo çıkışlarında, geçici hatlarda ve bakım gerektiren tesisat noktalarında da tercih edilir. Şeffaf yapısı sayesinde filtrenin doluluk durumu anında görülebilir. Bu da bakım ve temizlik işlemlerini oldukça kolaylaştırır. Filtre haznesinin temizlenmesi ve değiştirilmesi de son derece pratiktir. Filtre üzerinde bulunan somunları sökmemiz yeterlidir. Gövde kolayca yerinden çıkarılabilir. Filtre gövdesini temizleyerek tesisat sisteminizin uzun süre sağlıklı ve verimli çalışmasını sağlayabilirsiniz.